Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve hesap maxlamaya kaldığımız yerden yine bu videoda devam ediyoruz. Bugünün maxlanacak karakterine geçmeden önce videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diyeyim, hemen videoya geçeyim. Evet, görmüş olacağınız gibi yanımda yine ekibi aldım ve arkadaşlar bugünkü olaya geliyorum. Ben ondan önce, olaydan önce şurada bir özel teklif vardı ve ben bunu telefonumdan bir anda bakayım derken özel teklifi almış bulundum arkadaşlar az önce.
Aga be.
Yapacak bir şey yok. Hatta özel teklifle beraber güzel şeyler de geldi. Yani neden telefonla aldım? Çünkü ben tabletten oynuyorum. iOS'tan oynuyorum arkadaşlar. Burada iOS'ta bu teklif kaç paraydı Yunus? 80 küsür liraydı.
El
Hayır.
85.
85 lira iPad'deydi. Benim telefonumda Android arkadaşlar.
Aynen.
Android'de de 50 küsürdü. 55 lira mıydı Android'de de abi?
55.
55.
Ha, Android'de de 55 liraydı. Bir bakayım dedim. Yanlışlıkla tıkladım ve teklifi almış oldum arkadaşlar. Her neyse. Ama burada daha yapılacaklar var zaten. Hemen buradan ilk mega kutuyu açaraktan bölüme başlayacağım ben. Mega kutudan 7 yazdı. Güzel, inşallah hasar eşyası gelir. Amin.
Oo.
Kalkan geldi. Kalkan da güzel. Bir yani burada tik verirse bugün tiki de yükseltiriz ama tiki verir mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Vermedi de. Gördüğünüz gibi tiki yükseltemeyeceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. İstek atmayın canım. Evet, buradan 62 altına bunu alacağım. Buradan 27 altına bunu alacağım. Buradan 47 altına bunu alacağım.
Ayıptır.
Ve bugünün maxlanacak karakteri Leon olacak galiba. Ama altın yok. Na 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 na.
A!
Na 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 na.
Ne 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 ne.
Buradan ustayı bir destekleyelim.
Geldin.
Burada usta.
Aramıza hoş geldin.
Eyvallah eyvallah. Şuradan ustayı bir destekleyeyim, bir harcama yapacağım çünkü. Siz de bu şekilde ustayı desteklemeyi unutmayın efendim. Aynı zamanda ustayı destekleyenlerle alakalı hem Discord sunucumda hem de Nonolive canlı sayfamda da çekilişler yapmaktayım. Sadece ustayı destekleyerek o çekilişlere de katılabilirsiniz. Hem Discord'dan hem Nonolive bu arada açıklama kısmına ikisinin de linkini bırakacağım. Tıklayıp ustayı destekleyip çekilişlere katılın da arkadaşlar. Şimdi işin şeyi bir şakası bir yana. Altına elmas basacağım. Hani kötü hakaretli yorumları yazmayın.
Altına elmas basacağım.
Ha, kötü yorumlar yapmayın arkadaşlar bana. Yani yapacak bir şey yok. Şu an bir sürü max karakter var, yükseltemiyorum. Buradan alamıyorum. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. O yüzden buradan geleceğim. Yok, büyük kutu değil. 280 taşa 2600 taşı alıyorum.
Bas.
2600 altına.
Oha be! Almazsın be.
Abi elmaslarımı taşa verdim.
Yazıklar olsun be.
Yemin ediyorum elmaslarımı taşa verdim. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Elmasları taşa vermiş abi bu arada.
Altın kostümleri geri alın arkadaşlar.
Evet, buradan Leon alacağım arkadaşlar. Ya vallahi like atın oğlum ya. Arada ayıptır bak, like atmazsanız gerçekten ayıptır. Evet, 2300 altınımız oldu. Bu da demek oluyor ki yükseltmek için bir 2600 daha almam lazım.
<laughs>
Evet, buradan 2600 daha aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugün neler yapacağız?
Yapıştır.
Evet. Bugün neler yapacağız? Buradan hasarı yükseltemiyorum. Şuradan geleceğim arkadaşlar. Benim bazı karakterlerim var. Karakterciklerim. Mesela bu karakterde Byron karakterinde bir tane kalkan eksikliği var. Bir seviye bir kalkan var. Bunu hemen 2 yapacağım ben. Bir tık daha güçlensin kardeşimiz. Evet. Sonra böyle bir level'lara bir bakalım bakalım. Nerede bir level eşya var. Onları da bir yükseltebilirim. 10 seviyelerde ama 12, 11'lerde onu yapmayacağım.
Tamam 11'lerde yapmayacağım dedim. Şimdi Leon mu, Jesse mi, Poco mu, Carl mı, Emz mi, Spike mı, Shelly mi? Arkadaşlar neyi yükselteyim bir karar verelim bir ekipçe.
Leon ve Ames benim dikkatimi çekti hocam. İkisi.
Leon mu? Tamam Leon ya abi.
Evet.
Leon'u basacağım.
Onların ikisi benim dikkatimi çekti.
Leon.
Tamam hocam, Leon'u basıyorum. 160 sağlığına eklenirken hasarına da 24 ekleniyor. Leon karakterini şu an 11 level sizlerin göz önünde yapmış oldum arkadaşlar. Gördünüz, yalan dolan yok. Buradan eşya kısmına geleceğim. Eşya kısmında bu karakterciğimize bir hasar jetonu vereceğim ve hasarını buradan hemen yükseltmiş olacağız. Gördüğünüz gibi hasar jetonucuğumuzu da verdik. Evet güzel yani tatlı oldu. Şu an halihazırda 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17 tane karakteri maxlamış bulunmaktayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hatta tiki de sayarsak 7 karakterimizde maxlanabilecek pozisyonda yükseltmesi var. Şimdi ben 11 level bir Leon'la oynamak nasıl hissettirir? Bu karakterin eşyaları vesaire her şeyiyle size bir göstermek için arkadaşlar ekibi yanıma alayım ve hemen bir yola işe koyulalım bakalım 11 seviye Leon ne kadar güçlü. 3 liginde denemeye koyulduk karakteri ve ilk map güzel bir map yani aslında bir tık daha güzel bir map gelebilirdi ama burası geldi. Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir denemeye koyulduk. Bakalım neler yapacağız. 11 level Leon. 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 Evet şöyle duracağım hocam.
Yardım et Erkan abi. Bayıldım abi.
Beni alamıyor ki abi bu. Aga buga be. Şimdi şöyle bir daha geleceğim. Hayır ya birader, hayır ya. Tamam güzel. Ay.
Oraya mı geldin?
Lan oğlum be.
Terbiyesiz Jackie.
Bana attı be ultiyi be. Aga buga. Sen oraya aldın galiba Yunus.
Tamam güzel.
Ben buraya bir destek atayım.
11 level. 11 level hocam bu.
Aldım aldım abi.
11 level boru değil. Abi yalnız çok iyi ya karakter. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Kıskanmayın ama 11 level'ım yine oldu ya.
Allah Allah. Yine mi oldu?
Yeah boy. Buradayım hocam, sıkıntı yok.
Boom hocam.
Abi Yunus Dynamike ölecek galiba. Ben öyle görüyorum. Yanlış görüyorsam uyar beni Yunus. Abi Yunus Dynamike'a ölmek üzere. Dynamike'a öldü abi Yunus. Vallahi öldü. Aa, aldım bunu.
Duvar arkası vuruyor adam. Ne yapayım ya? 3 saattir fake veriyorum.
Tamam ben bunu öldüreceğim. Yeah boy. Arkadaşlar 11 level mı be bu arada? 11 level mı be? Geliyor.
Aa, burası doldu kanka.
Hmm,
Tamam geliyor. Abi hiçbir şey yapamıyorlar ki be bana. <laughs> Aga buga be. Arkadaşlar bu arada yine bir 11 level bölümü. Yine hesap maxlamaya devam ediyoruz. Ve hani 11 level birazcık daha denedikten sonra Leon sizce nasıl, güçlü mü? Bunu yorumlara mutlaka yazın. Her videoda soruyorum çünkü.
çok güçlü.
Bakalım en güçlü 11 level'ı arıyoruz o yüzden yorumlara yazın abi.
Üf, yok ediyor.
En güçlü 11 level şu ana kadar ki yani onunla alakalı bir video çekme planım var. O yüzden yazmayı unutmayın. Ne kadar güçlü olduğunu yorumlara. Evet karşımda iki kişi var yine. Güzel, bu gitti.
Aa. Aa. Abi gel sen burada dur, ben Leon'u kes, Mortis'i kes.
Yo kal kal kal. O orada hallediyor.
Dur dur abi, dur dur.
Mortis yok oyunda kanka.
Abi ama geliyorlar abi işte, ben onları keseyim. Mortis değil abi işte. Şunları kesecektim. Bu arada arkadaşlar adamların adı Müller, Alaba ve Cristiano Ronaldo. Yani Bayern Münih team kurmuşlar. Abi gel buraya, gel buraya abi, gel çembere gir. Erkan abiyle anlaşamıyoruz biz.
Ne yaptın anlamadım kanka ben senin ama.
Abi çembere gir sen.
<chuckles>
Çembere gir abi sen, sadece çembere gir ya. Heh.
He.
Tamam abi, gerisi bende, sal.
Allah Allah.
Bu kadar abi, anladın mı?
Abi canım ne sandın abi sen ne Allah. Sağ mı geleyim sola mı? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Fark etmez moruk, sağa gitsen.
Sağ. Sağdayım ben okey.
Ya bu neymiş ya?
Vur. Vur.
Görüyor musun kanka orada?
Vur Jackie vur.
Ve GG. Tamam, bir el daha deneyeceğim. Başka umarım güzel mod gelir de böyle denemek için daha güzel bir şey olur.
Biz şimdi hangi takımı yendik?
Abi Bayern Münih takımını yendik ama Cristiano Ronaldo'yu...
Kastım. Bayern Münih'i mi yendik biz?
Hayır. Cristiano Ronaldo'yu transfer etmiş Bayern Münih takımı. Abi bu arada mikrofonu niye ağzına sokuyorsun? Çok kulağım yandı ya. Biraz onu
<laughs>
Allah Allah.
ittirsene abi arkaya doğru ya.
Kulağı yanmış abi.
Çok patlıyor sesin. Ha abi.
Kulağım mı yandı? Kulağın mı yandı reis?
Ha güzel, tamam devam. Yine elmas kapmaca modu geldi. Bakalım elmas kapmaca modunda yine değil daha doğrusu.
Ben sağa geçeyim.
Demin Hudson gelmişti. Elmas kapmaca modunda neler yapacağız? Yani burada Leon gidiyor. Midi tutacağım. Bir tek değişikliği yanı o. Bakalım 11 seviye ile neler yapacağız. Dibine kadar girdim ve bitirdim arkadaşlar işi. Gördüğünüz gibi.
Helal ki. Stu o tarafta dikkat.
Şöyle ben bir kendimi kaybedeyim de sıkıntı olacak yoksa gibi hissettim. Tamam, sana da yardım hocam.
Nasıl ölmedin lan?
Eyvallah kral.
Oha be.
Abi 11 level gücü abi.
Teşekkür ederim.
Rosa sağda. Rosa sağda.
Oğlum benim istediğim yere niye ateş etmiyorsun Leon? Hayırdır? Beni içeriden kovdular hocam bu arada, haberiniz olsun.
Tamam Rosa öldü. Hocam şimdi içeriye çok güzel bir
Neredesin birader?
Abi Rosa küstü gibi.
desteğe geleceğim.
Rosa küsmüş gibi arkadaşlar, yok piyasada.
Hayır.
Şimdi gelebilir.
Bayıldın.
Evet çok güzel, çok güzel, çok güzel. 11 Leon. Dediğim gibi arkadaşlar, sizce 11 level Leon ne kadar güçlü? Bunu da yorumlara kesinlikle yazın. Çünkü tekrardan söylüyorum. Her videoda 11 level karakterlerin nasıl olduğunu sizlere soruyorum. Çünkü onlarla alakalı en güçlü 11 level videosu vesaire yapmayı planlıyorum. İçerik planlıyorum. O yüzden kesinlikle fikirlerinizi de yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar.
Ben öldüm.
En güçlü 11 level hangisi?
Ay ben de öldüm hocam.
Yorumlara yazın efendim.
Yürü Fuat kaçman lazım.
Kaybol kaybol.
Nereye gidiyor? Öldü Fuat. Net öldü.
Eyvah eyvah çok sıkıntı şu an çok sıkıntı.
<chuckles> Öldü gelmedi bu tarafa. <chuckles>
Neredesin?
<laughs> Kesiyorum hocam, 11 level diyorum size ya.
Oy.
Gel buraya, gel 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 buraya gel. Evet şu emojimizi atalım.
<laughs>
Vay 10 numaraydı arkadaşlar. Şu ana kadar ben 11 level Leon'u özellikle hani dibe girip hani arkadaşlar adam kesmeniz gerektiği yerde Pam'i bile çok rahatlıkla kesiyor ki karşımdaki Pam de 10 level yani.
10. 10'dur.
Boru değil. Ama işte hasar eşyası falan vesaire var. Yani bayağı iyi ya karakter. Öyle söyleyeyim. Evet şimdi Pam çıkmış ortada.
Üf, ben nasıl hızlanıyorum çalıda ya.
Pam yerine Stu gelmiş. Bakalım Stu karşında neler yapacak. Pam olmadı, Stu geldi.
Ya oğlum Rosa dayanamıyor lan karşımda.
Ve bu da GG arkadaşlar. Şöyle alalım burayı da. Gayet tatlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde Leon'u da denemiş oluyoruz efendim. Yani daha denemeye de gerek yok. Bu da son olur arkadaşlar.
Erkan sana dislike basıyor adam.
Allah Allah.
Killer yapma killer.
Haberin olsun.
Killer. O killer. Erkan abi bir patates edebilirler orada, hayır. Edemediler.
Bana niye dislike atıyor lan o?
Edemiyorlar. Ühürü.
Hocam base'den çıkartmadık be.
<laughs> Şşt oğlum öyle bir şey yok.
Sakin ol şampiyon.
Hey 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 hey. Hey hey hey, sakin ol, sakin ol.
Aa hasar veriyormuş şey. <laughs> Ya taret öldüm.
Aga buga be dur.
Tamam ben bir şeyler yapacağım şimdi, bekle. Ya Rosa niye basarsın ki oğlum onu, manyak mısın? Hayır burada. Burada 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 burada. Allah kahretmesin. Ay nereden çıktı o? Adamsın, çok güzel. Kanka duvardan sektirip onu alabilirdin. Tamam neyse, güzel güzel güzel.
Ben yükleri almasaydım keşke ya.
Ya al al, daha iyi daha iyi. Ben bir rushlayayım ya. Hep yükler üzerinde diye bir şey yapamadım ya. Videodayız, dur rushlayalım.
Uy ikisi de bayıldı hocam.
Yeah boy.
Al Rosa'yı.
Bir Rosa kaldı.
Ben alayım bir tane.
Ay içeriği var ya yok etti resmen ya. Oğlum Griff burada iyiymiş lan bu arada.
Abi Leon bu arada var ya aşırı OP. Aşırı OP 11 level Leon'e. Ben öldüm mühürü. <laughs> GG.
Ben de yükler.
Aynen aynen sana geçsin.
Baksana Stu korkudan en soldan geliyor, farkında mısınız?
Rosa ölü mü abi? Gelir mi buradan?
Ölü ölü.
Aga be. Aga be.
Abi gelmiş.
Ah. Abi var ya senin gibi bir yalancı hayatımda görmedim ya.
Erkan abi yalancı. Erkan abi ya.
<laughs> İnanılmaz ya. Buradan da arkadaşlar Erkan abiye hiçbir şartta
Hocam dirilmiş yani arkadaşlar. Ne yapabilirim?
Güvenmeyin.
güvenilmeyeceğini gördünüz.
<laughs>
Bu sefer de soldan gelirler abi bunlar ya. Bunlar ilginç tiplere benziyor. Erkan abi map'i açıyor bu arada adamlar kazansın diye, görüyorsunuz.
Ya da bayıltmak için.
Hayda.
<chuckles> İkisinden birisi.
İkisinden birisi onu siz karar verin arkadaşlar. Neyse tamam. Vallahi güzeldi ya. Mük. Ben burada videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Sizler 11 level Leon'u nasıl buldunuz dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Benden bugünlük de bu kadar hesap maxlama videoları neredeyse her gün gelmeye devam edecek. Sizler de bu videolara destek amaçlı bir like'ı patlatmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.